Kuzen gel biraz sür.
Yok yok sür sür.
Sür sür.
Ya
Gaz fren, başka bir şey yok.
şu mu fren?
He he, bu dördünü de tutuyor zaten.
Şu ne?
Selektör o. <laughs> O lazım değil. Dikkat et. Virajlara dikkat et bunda. Öyle kolay değil kontrol.
Aynen bayağı zor.
<laughs> Yavaş. <laughs> Yavaş.
Tamam öldürürüm.
Ta taklaya gelirsin. Dikkat et bak.
Öldürürüm oğlum.
<laughs>
Zor ya bu kontrolleri ya.
Kontrol zor. Çok kolay değil. Alışman lazım. Hemen hareket yapma. Biraz biraz alış. <laughs> Lan yavaş lan. <laughs> Takla alıyoruz lan yavaş.
Oğlum öldüreceğim oğlum bizi.
Vallahi.
Şuna mı gitsek?
He, oraya oraya çıkacağım mı?
Yok oğlum hayatta çıkamam.
<laughs> Viraj gören B M W'ciler gibisin vallahi.
Ha?
Viraj görünce hemen B M W gibi hazırlanıyorsun yani. <laughs> Yaylaya son çıkışım herhalde. Adam çıldırdı ya.
Soldan mı?
He he.
Lan ne oldu?
<laughs>
Ama çok güzel yer. Karşımıza ayı çıkmasın lan.
Çıkabilir.
Buradan kaçamayız ha.
Sen öyle bir kaçarsın ki burada var ya onunla.
Vallahi yetişir ha.
Şu karşıdan çıkacaksın yola.
Ee,
L'de ama neyse ağır viteste dursun, zaten yine gireceğiz. Aşağı.
lan.
Şu an şu an L'de ya. Birinci vites öyle düşün. Çok hızlı gitmez ama çok seri.
Oğlum.
Arkayı şuraya verebilir misin?
Nasıl geri geri geliyor bu?
Şey R'ye alacaksın.
Şeye bak.
Gel. Gel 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 gel.
Abi.
Tamam gel biraz daha, daha var. Gel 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 az daha gel. Tamam tamam. Az ileri. Tamam, ortala ortala. Şuraya geç. Heh.
Öyle mi?
Aynen.
Tüm mantarları gömdünüz he.
Vallahi giderken giderken bir yer var, oraya bakarız. Mantar varsa toplarız.
Tamam.
Acayip bir mantar var kuzen. Kanlıca mantarı, tadı var ya. Böyle bir şey yok.
Heh.
Oğlum arkaya ben otursaydım kuzen.
<laughs> Sağdan git.
Ağırlık ver.
<laughs>
Arkaya ağırlık verildi.
Tam ortala şurayı, tam. O büyük kaya var ya.
He.
Solundan geçeceksin kuzen.
Tamam.
Tamam. <laughs> Sakin ol. Devam.
Kayıyor ama.
Ortala ortala taşı.
Gider mi üstünde?
Gider.
Harbiden gittin ha. Vallahi hiç kayıyor ha. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bak buraları biz yukarı çıkıyoruz kuzen.
Yukarı.
Ateşimizi yaktık. Hamamı kurdum. Şimdi malzemeleri doğrayacağım. Bir küçük bir saç tava misali. Yemeği hazırlamaya başlayacağım şimdi. En son tereyağı basma olayını da yaptık. İki dakikaya hazır herhalde. Ama buradan gelir mi motor? He. Tamam. Gel kuzen.
Genç yukarı çıktın mı?
Nereden? Oradan çıkacağız.
Orada mı?
He he.
Ha, dur.
Öne yaslan kuzen.
Emrah! Vallahi çıktı lan.
<laughs> Emrah geliyor mu?
Yok. Oo!
Bakayım geliyor mu? Neredesin oğlum? Bas. Nereden geleceğim başka?
Bu yana.
<laughs> Oğlum bayırı çıktın dur. <laughs> Bayırın tepesine düşecek ya. <laughs> Nereden geleceğim başka?
Yanlış yerden geldin. Niye öteden gitmedin?
Orası düz oğlum. Ne yapacağım orada?
Burada burası burada bir şey yok ki.
İleride şuradan rampadan çıkacağız işte. Hadi. Ama bana bak. Senin motor çıkmazsa dön oradan gelsen. Sen oradan git istersen.
Git bakayım ne yapacak.
Uğraşma. Olur da çıkamazsan dön öteden gel, ben yukarıda beklerim seni.
Motor hayatta çıkmaz buradan.
Yok.
Motor hayatta çıkmaz.
O gelemez buradan. Emrah geldi yine günü katletti motorla. Ver. Hadi şuraya atlatın bakayım, hadi geç arkaya. Bize derken iyi de arkaya atladın diye. Geç.
Bas buradan. Aşağıya bas.
Oğlum,
Bas, bas.
Oğlum lan düşüyorum dur.
Hadi.
Ya Emrah.
Dayan.
Dayan.
Bunun daha iki katı daha böyle yol var ha.
Dayan.
Emrah. Döndür şunu aşağı. Aşağıdan dön, rahat rahat gel.
Aşağıdan nerede bulacağım tersi?
Oğlum normal aşağı yoldan gel ya.
Ha?
Yoldan yoldan.
Bunun daha iki kat böyle yol var ha. Daha bayır çıkıyor. Daha bize değil.
Çıkmaz buradan ya. Ha burada on metreyi bir saatte çıkarttık. Korktu zaten motor bak. Döndür bunu, döndür.
Oraya kadar geldik de.
Oğlum hani daha bir dünya yol var Emrah.
Aa bura oğlum.
Ne var daha bir, bir kat daha öyle var. Bu yolun bir katı daha var.
Ya inat ya. Döndür.
Tartık. Ne yapalım biliyor musun?
Ha, ne yapalım?
Şuraya çıkalım. Çıkamazsam ben döneceğim, normal yoldan geleceğim. Ama şuraya bir bakayım.
Oğlum oraya çıktıktan sonra zaten bitiyor. Oraya çıkmaz.
Yok yok şuraya diyorum, şuraya bir bakayım, anladın mı? Ben kaptıracağım zaten.
Neyle kaptıracaksın?
Bununla.
Kuzen. Sen bir çekil buradan. Bunu kaldırayım şuraya koyayım şuradan bir gitsin.
Gel.
Ya da o taraftan. Sen bir çekil. Ne diyor kuzen? Buraya mı o yana mı?
Oraya koy kuzen. Ama nasıl? Ulan dur.
Korkma lan, ne korkuyorsun?
Önü, önü de çıkartmamız lazım.
Tamam sen arkayı tut önünü kaldır.
Oğlum fren tutmuyor mu lan?
Tutuyor, kayıyor, görmüyor musun oğlum? Şeyden tut ha. Hadi. Heh.
<clears throat> Dur. Motor üstüme düşecek de Emre.
Amına koyayım.
Düştü kuzen.
Çıktı.
Dayanalım şuraya çıkartalım. Bu gerizeki dönmeyecek bu geri. Ver bana arkayı.
Hadi geç.
<clears throat>
Haydi.
Ah. Emrah.
Emrah konuşamıyorum.
Al.
Ama var ya bir sana öyle bir sövüyorum şu an.
<laughs> Al şunu.
Bana bir su ver.
Tamam tut motoru al.
Koy yana.
Felaket sövüyorum ki var ya.
Var. Koyunda aynı. Allah razı olsun.
Kuzen. Bu böyle yapıyor. Her seferinde aynısını yapıyor bize.
Oğlum gidin şuna doğru bir cross cross bir şey alın da.
Açsana şu bagajı.
Oğlum A T V ya.
Bagajı aç.
Nereden?
Şurada. Al. Az bir şey kalmış ama sen iç onda. Al.
Su değil mi?
Tiner.
Aldı al.
Emrah. Yoldan git. Ben bir yere girersem girme. Şu şeye mantar bakmaya geçeceğim. Şimayların o tarafa.
Biliyor.
He, oraya gel. Rampaya vurma.